Kemal Kılıçdaroğlu belki tek başına olsaydı kararım olabilirdi.
Vay halimize diyorum yani, diyecek bir şey bulamıyorum.
Aslında doğru bir karar oldu. Hani Kılıçdaroğlu'nu bekliyorduk.
Farklı fikirler vardı kafamızda ama bu şekilde oldu. Artık buna göre idare edeceğiz durumu. Buna göre oyumuzu kullanacağız.
Ya şu anlık bir şey düşünmüyorum. Bence hak etmiyor başkanlığı.
Mansur Yavaş çıksa desteklerdim fakat kendisi daha önce defalarca kez çıkmak istemediğini belirtti.
Saadet Partisi'nde yapılan toplantının ardından Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu olarak açıklandı.
Aldığımız kararı önemli olan size, siz kardeşlerimize duyurmayı bir görev addediyorum. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu bizim Cumhurbaşkanı adayımız olarak bu görevin hayırlı olmasını diliyor. İnşallah seçimlerin ardından da kendisine başarılar temennisinde bulunuyorum.
Bolulu vatandaşlarımızın bu konu hakkındaki görüşlerini aldık. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Gerçekten hani soru işareti gibi bir şey yani. Pek nasıl olacak, nasıl bitecek bilmiyorum fakat ama altılı masa kesinleşti. Kılıçdaroğlu yani belli oldu. Yani vay halimize diyorum yani, diyecek bir şey bulamıyorum. Tabii bu zamana kadar yani yaptığı şeylerle alakalı olsun yani Tayyip Erdoğan yani. Kılıçdaroğlu nasıl yapar, nasıl becerir bilmiyorum fakat ama ben milliyetçi olarak yani tabii ki yani ülkemizin daha kalkınma şeyinden dolayı Tayyip Erdoğan'ı tercih ederdim.
<laughs> Hiçbir şey düşünmüyorum. Dağıttılar kendilerini, ne düşüneceğim ki?
Ben ona oy vermem. Hayırlı olsun sevenlerine. Söyleyecek şeyim bu kadar. Ben ülkücüyüm. Ben CHP'ye oy vermem. Ya, hayırlı olsun sevenlerine.
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hoşumuza gitti yani. Yok ya, kim olsa olsun yani bizim isteğimiz muhalefet kazanması yönündeydi. O da inşallah olacak.
Hayırlı olsun Türkiye'mize.
Teşekkürler.
Mesela neler yaşadık dünyada? Biz Ecevit iktidarında yaşadık, onların iktidarında yaşadık. Biz 99 depremini yaşadık. Bunlar vardı o zaman iktidarda. Kamudaki vatandaşa para verdi, biz özel sektörde bize 1 milyon ekmek parası vermedi. 2000'de bizim Mudurnu tavukçuluğumuz battı. Bize aç mısın tok mu diyen olmadı. Bu adam işsizlik parası yoktu. Tayyip Erdoğan çıkardı yani bunları. Vallahi ben Tayyip Erdoğan'ı teşrif ederim.
Hayırlı olsun.
Siz Kılıçdaroğlu'nu mu destekliyordunuz?
Hayır. Ben eski bir CHP'liyim ama Ben 1980'den bu tarafa daha sol partilere oy vermiyorum.
Peki Altılı Masa'dan farklı bir isim bekliyor muydunuz?
Altılı Masa'dan farklı bir isim beklemiyorduk. Belliydi zaten. Ama şöyle söyleyeyim. Masanın böyle devam etmesi yine şimdi zoraki bir birleştirir ama yine dağılma ihtimali çok yüksek. 2 Nisan'da adaylar kesinleşecek. O zamana kadar köprülerin altından daha çok sular akacak. Ben Erdoğan'ı destekliyorum.
Umarım her şey güzel olur. Sadece bunu söylemek istiyorum.
Peki sizin Altılı Masa'dan beklediğiniz farklı bir isim var mıydı?
Yani çok da bir değişmedi. Aynı kişiler olacaktı yani. Farklı bir isim yoktu.
Sizin desteğiniz Erdoğan'a mı Kılıçdaroğlu'na mı?
Kılıçdaroğlu.
Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Vallahi ben konuşmayayım ya. Sen başkasıyla konuş. Sağ ol.
Teşekkür.
Bizim kararımız net. Şimdi altılı masaya ben güvenmiyorum. Her gün ayrı bir siyaset yaptıkları için güvenmiyorum. Danışıklı dövüş yapıyorlar. Bizim oyumuz belli reise. Ama Kemal Kılıçdaroğlu belki tek başına olsaydı kararım olabilirdi.
Ya şu anlık bir şey düşünmüyorum. Bence hak etmiyor başkanlığı.
Peki Altılı Masa'dan farklı bir aday bekliyor muydunuz?
Yok, hayır. Beklemiyordum. Ama eğer verirsem oyumu Muharrem İnce'ye veririm büyük ihtimal.
Ben çok desteklemiyorum açıkçası kendisini. Yani çok da diyecek bir şey yok aslında.
Peki Altılı Masa'dan farklı bir aday çıkar mıydı? Bu sizce kim olurdu? Ya da kimi desteklerdiniz?
Mansur Yavaş çıksa desteklerdim fakat kendisi daha önce defalarca kez çıkmak istemediğini belirtti. Diğer türlü de destekleyeceğimi sanmıyorum işin açığı. Muharrem İnce'yi desteklerdim kesinlikle.
Aslında doğru bir karar oldu. Hani Kılıçdaroğlu'nu bekliyorduk. Hani uzun süredir de zaten CHP'nin başında. Ben hani Türk halkı için destekliyorum kendini. Oyum da hani Kılıçdaroğlu'nun olacak. Yani sözüm bu kadar.
Peki Altılı Masa'dan farklı bir isim çıkmasını bekliyor muydunuz?
Ya aslında beklemiyordum. Zaten hani Meral Akşener olacağını tahmin etmiyorduk. O başbakanlık istiyor diye biliyoruz. Diğer adayların da hani Kılıçdaroğlu'nu destekleyeceğini düşündüydüm. Öyle de oldu. Dün de açıkladılar. Çok mutluyuz, sevinçliyiz. Umarım Cumhurbaşkanımız olur. Çünkü arkasındayız. Hani Türk halkı için daha iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü değişim her zaman iyidir. Uzun süredir Cumhurbaşkanımız ortalama 21 senedir Türk halkına hizmet etmeye çalışıyor. Beğenenler var, beğenmeyenler var. Ama her değişimden sonra daha değişik şeyler olabilir. Yani nasıl diyeyim? İyi şeyler olabilir. Hani mesela bazı yaptığı projeler, yap, işlet, devret projelerini biz beğenmiyoruz. Bunlar bizim tarafımıza geçebilir. Bu da hani Türk halkı için daha iyi olur. Çünkü Her yıl bu yap işlet devletlerden bir sürü bir miktar para çıkışı oluyor. Bu para çıkışı olmaz ve bize kalır. Bize kalırsa da milli gelirimiz artabilir. Milli gelirimiz gitgide düşüyor zaten. Bunun artmasını istiyoruz. Bir de mülteci politikalarını desteklemiyoruz Cumhurbaşkanı'nın. Kılıçdaroğlu da bu konuda hani çok söz söylemese de mültecilerin gitmesi yönünde çalışmalar yapabilir. Düşüncem bu yönde.
Farklı fikirler vardı kafamızda ama bu şekilde oldu. Artık buna göre idare edeceğiz durumu. Buna göre oyumuzu kullanacağız. Hala erken, hala farklı adaylıklar, farklı durumlar ortaya çıkabilir. Son ana kadar bekleyeceğiz. Ona göre karar vereceğiz.
Sizin Altılı Masa'dan beklediğiniz farklı bir isim vardı sanırım.
Olabilirdi evet bence de ya da altılı kalmaya belki devam edebilirlerdi. Daha birlik bir karar alabilirdi. Ama böyle bir karar çıktı. Biz de halk olarak buna göre bir seçim yapacağız artık.